Hapisten kaçmak için iyi bir plan yapmama yardım edebilirsin.
Özgürlük treni. Bir daha görüşür müyüz bilmiyorum ama seninle geçirdiğim zamanlar hayatımın en güzel zamanlarıydı. Gerçekten çok ama çok cesursun. Doğrusu seni bulmak benim için hiç kolay olmayacak. Sen benim hayatıma ilham verdin. Sen tam bir ilham kaynağıydın. Keşke cesaretin ve tutkun için seni bizzat takdir edebilseydim. İnanıyorum ki toplumun uygulamalarını ve katı geleneklerini ortadan kaldırmak ve Bondita'nın avukat olmasına yardımcı olmak için aldığım sorumluluğu seninle tanıştıktan sonra artık daha da güçlü, daha da güçlü bir şekilde yerine getirebileceğime inanıyorum ve sana şunu söylemek istiyorum. Mürekkep Bondita'nın odasında vardı. Ama bu kalem kutusu neden burada duruyor ki? Ev ödevlerini yapmıştı. Vay canına. Bondita, neden dans ediyorsun sen?
Sonunda yanaklarım kırmızıya döndü avukat bey.
Ama sen ne yapıyorsun böyle?
Avukat bey, kalp atışlarımı hissediyordum. Bazen kalbin atmayı bıraktığında karı koca ilişkisinin tamamlandığı söylenir. Sen bunu bilmiyor muydun? Sevgili kocacığım, sence iyi görünüyor muyum?
Bondita defterine ödevlerini yazmak yerine neler yazmış böyle? Nasıl yani? Bunu nasıl yapar?
Bekle Koyli abla. Sen onu bana ver.
Ama onunla ne yapacaksın ki?
Sen ver dedim.
Ama
Ah.
ne yapıyorsun sen? Ama nedir bu?
Baksana Koyli ablacığım. Sevgili kocamın adını avcuma yazdım. Nasıl? Güzel oldu mu? Sanırım onun adını diğer avcuma da yazmak istiyorum. Adı çok güzel görünecek.
Tamam, hadi yap.
Kolye.
Efendim.
Bondita ile bir şey konuşmak istiyorum.
Baksana sevgili kocacığım. Senin ismini avcuma yazdım.
Bondita, sana bir şey söylemeye geldim. Lütfen ne söylemeye çalıştığımı anla.
Evet söyle tabii. Ne istersen.
Neden ismimi yazdın Bondita? Anlamaya çalış. Bu ismi yazmamalıydın sen.
Bu benim için sadece bir isim değil. Bu benim hayatım. Ve bugün evlilik yıl dönümümüz. Hatta adını diğer avcuma kendin yazabilirsin.
Bondita! Bondita, sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne söylemek istiyorsun?
Bu aşkı... Şimdi sana bunu nasıl anlatayım Bondita? Aklından geçen bu düşüncelerden ne kadar rahatsızlık duyduğumu sana nasıl söyleyebilirim? Çocuk evliliği hassas zihninde tamamen farklı bir izlenim bıraktı senin. Sen okul ödevlerini bitirebildin mi?
Hayır.
Neden yapmadın Bondita?
Yapacağım, merak etme. Aslında bugün kutlamalardan sonra birlikte yapabiliriz diye düşündüm kocacığım.
Bondita, bana böyle hitap etmeyi kes artık lütfen. Bana böyle hitap etmemeni sana söylemiştim. Beni anlıyor musun sen?
Ama neden sana öyle hitap etmeyeyim?
Bondita, hayır.
Biz seninle evli değil miyiz?
Bondita, sana daha önce söyledim ben. Seni uyardım ama hala anlamıyorsun sen beni. Neden bu kadar inatçısın? İnatçı mı olmak istiyorsun ha? İnat diyorsun ha? Pekala. Bu kadar inatçı olmak istiyorsan ben de senden daha inatçı olacağım. Hadi bakalım. Burada dur ve sakın buradan ayrılma. Uzat ellerini.
Hayır, bunu yapma. Silinmelerini istemiyorum.
Tam olarak bunu yapacağım. Ellerini uzat.
Hayır, kutlamalar başlamak üzere. Misafirler de gelecek.
Ne olursa olsun ve de kim gelirse gelsin sen ödevlerini bitirmeden hiçbir yere gidemeyeceksin Bondita hanımefendi. Çünkü çalışman lazım. Beni anladın mı? Ellerini yıka ve derslerini çalış. Bondita, lütfen beni anlamaya çalış. Ellerinin yıkanması gerekiyor. Ellerini yıkaman lazım, hadi. Bondita bak, seni zorlamak istemiyorum çünkü sana bir türlü anlatamıyorum Bondita. Benim yaptığım şey çok önemli. Senin yaptığın şeyse hiç ama hiç doğru değil. Lütfen ellerini uzat. Hadi lütfen, rica ediyorum senden. Teşekkür ederim Bondita.
Yeter! Ellerim yıkandı.
Neden Anirudh Roy Choudhary? Neden? Oysa sen Bondita'ya her şeyi çok kolayca anlatırdın. Bunu neden bu sefer Bondita'ya izah etmekte zorlanıyorsun? Anlatsana bana lütfen. Neden ona ne yaptığını söyleyemiyorsun? Çünkü bu yanlış. Bu benim hayalim. Senin de benim gibi bir avukat olmanı her şeyden çok ama çok istiyorum. Evliliğimizin diğer evlilikler gibi olmadığını sana nasıl açıklayabilirim Bondita? Senin hedefin Anirudh Roy Choudhary'nin karısı olmak değil, bir avukat olmak Bondita.
Anirudh'la Bondita döndüğünden beri herkes eskisi gibi kutlamalara başladı. Bu evin gücünü ele geçirmek için ne yapmam gerek?
Anirudh! Anirudh! Buraya gel. Gel de bir bak. Bizi kim karşılamaya gelmiş oğlum? Bay Ramanuj. Bizim çocukluk arkadaşımız, en iyi dostumuzdur. Ve bu da onun eşi. Ve bu da kızı.
Merhaba.
Merhaba.
Özgürlük treni.
Ne? Sen ne dedin bakayım? Onu tanıyor musun sen? Yani Manorama'yı.
Hayır, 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 hayır amca. Bugün onunla sanırım ilk kez karşılaştım Bayan Manorama'yla.
Bu onun Tulsipur'a ilk gelişi oğlum. Yoksa tanışamazdın. <laughs> Beni dinle Anirudh. O çok erdemli, kültürlü ve masum bir kız.
Kimse kim olduğumu veya nereden geldiğimi bilmiyor. Bunu sakın unutma.
Kesinlikle güzel ve dingin biridir o. Ve bence Manorama çok iyi huylu bir kız oğlum.
Ramanuç'un evinde kalmaya gittiğimizde onu orada gördüm. Ve görür görmez gerçek bir pırlantayı tanıdığımı sen çok iyi bilirsin. <laughs>
Ha, tabii tabii amca, kesinlikle. Kim gerçek yüzünü senden saklayabilir ki? Görür görmez hemen anlarsın sen.
Bana iltifat etmeyi de çok sever. <laughs> Ramanuç, Manoroma'ya uygun bir erkek bulmak için geldi buraya.
Manorama, Bay Trilocha'nın evinde çok güzel bir mabet bulunuyor. Mutlaka görmelisin. Hayır duası alırsan kısa sürede mutlaka evlenirsin.
Anirudh, hadi Manoroma'yla mabedi görmeye gidin oğlum.
Peki amca.
Yüce Tanrım, kocam bana neden böyle davranıyor?
Senden özür dilemek istedim. O günkü görevimi tamamladıktan sonra seni tekrar görüp de teşekkür edemedim.
Gelinimiz nerede? Neden hala gelmedi? Oysa bütün bunlar onun için hazırlanmıştı. <laughs>
Küçük hanım, küçük hanım. Hemen aşağı gelmelisin. Bütün konuklar seni bekliyor.
Hayır Bihari abicim, aşağı gelmeyeceğim. Sevgili kocam bana aniden bir ceza verdi. Ödevimi bitirmeden kutlamalara katılamazmışım. Bu hiç adil değil Bihari abi.
Sen merak etme küçük hanım. Amcan ve kayınpederin bunu açıklayacaklardır. Fikrini değiştirmesi uzun sürmez. Şimdi aşağı inmeni rica ediyorum.
Hayır, ben ödevimi bitirdikten sonra geleceğim. Artık gidebilirsin Bihari abi. Bana okul ödevlerimi bitirmemi söyledin avukat bey. Öyleyse ben de öyle yapacağım. Gelmeyeceğim. Eğer sen istersen kutlamalara katılmam. Ama sana sevgili kocam deme hakkımı elimden alamazsın. Anladın mı beni?
Önemli değil. Bir sebebi olduğunu iyi biliyordum. Hem zaten devrimciler tıpkı hava gibi olmalı, öyle değil mi? Sadece hissedersin, avuçlarında tutamazsın ve evet, kesinlikle sırrın benimle güvende olacak. Kimse gerçeği bilmeyecek.
Teşekkür ederim.
Asıl ben sana teşekkür ederim çünkü senin paran sayesinde Bondita'nın okul masraflarını ödeyebildim. Bondita artık okula gidiyor.
O gün onu gördüm. O çok cesur ve zeki bir kız. Asıl ona teşekkür etmelisin. Senin hayatını o kurtardı.
Ben senin karın değil miyim? Ve ben sana sonsuza kadar yürekten bağlı olacağıma yemin etmemiş miydim Kocacığım.
Bondita'nın bütün dikkatini ödevlerine verdiğinden emin olmam gerekiyor. Ders çalışmak dışında başka şeyler düşünmesine izin veremem. Onun için çok endişeleniyorum.
Keşke buraya, Tulsipura'da asfalt bir yol yapılsa fena olmaz. Mahsulleri pazarda götürüp satmak çok daha kolay olurdu böylelikle.
Benden istediğin gibi ödevlerimi bitirdim. Artık kutlamaya katılabilir miyim acaba?
Peki ya sen amcanın söyledikleri hakkında ne düşünüyorsun Anirudh?
Amcam kesinlikle haklı. İnsan sağlığına çok dikkat etmeli.
Sağlık mı? Sana ne soruluyor ama sen ne cevap veriyorsun böyle, söylesene. <laughs> Aklın nerede senin? <laughs>
Sanırım ben...
Hey hey, şu kızlara da bir bak. Ağır bir şeyler kaldırmaya çalışıyorlar. Bir erkeğinki gibi güçlü kollara ihtiyaçları var onların. Gidip Manorama'ya da yardım etsene oğlum. Ha? Bondita! Oo, gel hadi gel gel gel. Bak, bu benim çocukluk arkadaşım. Ve bu da... Nereye gitti bu kız?
Bana bağırdın ama diğer herkese kibarca konuşuyorsun, öyle mi Anirudh? Ben sana gösteririm. Bondita'ya öyle kolayca bağıramayacağını da anlamış olursun böylece.
Bondita! Bondita! Sen iyi misin kızım? Bir şey oldu mu?
Neden bu kadar kabasın Bondita? Yaralanabilirdin. Vazoyu neden bilerek onun ayağına düşürdün? Manorama'dan özür dile.
Hayır Anirudh. Kazara düşmüştür.
Hayır, öyle değil. Ve ben kimin hatası olduğunu gayet iyi biliyorum.
Anirudh, boş ver, takma kafana.
Hayır amca. Bondita böyle bir hata yaptıysa ve eğer bunu gerçekten kasten yaptıysa Manorama'dan özür dilemeli.
Hayır. Çünkü benim hatam değildi. Bana eğer benim hatamsa gerekirse yüzlerce kez boyun eğmeyi ve özür dilemeyi öğretmiştin, öyle değil mi? Ama değilse o zaman başımı kaldırmamı ve onurumu korumamı söylemiştin. Herkes gerçeği bilsin. Ben vazoyu bilerek düşürmedim sevgili kocacığım, bunu biliyorsun. Ben dans ederken yanlışlıkla düşürdüm. Düştü ve kırıldı. Yemin ederim.
Öyle mi?
Bu arada sana bir şey oldu mu? Umarım bu yüzden bana kızgın değilsindir sevgili kocacığım. Bugün bizim için çok özel bir gün çünkü. Bunu mutlu mu yoksa bana kızgın bir şekilde mi kutlayacaksın? Söyle bakalım.
Evet, sana kızgınım Bondita. Sana ödevlerini bitirmeden aşağı gelmemen gerektiğini söylemiştim. Hatırladın mı? Ödevlerini bitirdin mi?
Bütün okul ödevlerimi bitirdikten sonra indim aşağı tabii ki. Benden yapmamı istediğin şeyleri yapmadığım oldu mu hiç? Artık bana kızma lütfen. Bana kızgın olduğunda bunun beni üzdüğünü biliyorsun kocacığım. Hadi artık konuklarla birlikte evlilik yıl dönümümüzü kutlayalım.
Bondita. Bondita bu evlilik yüzünden ne kadar da mutlu. Gerçekte olan bitense bu kutlamalar sadece bir sorumluluktan ibaret. Hepsi bu.
Fotoğrafçı amca. Karı koca olarak bizim şöyle güzel bir fotoğrafımızı çek, olur mu? Lütfen bizi kral ve kraliçe gibi çek. Çünkü bu bizim evlilik yıl dönümümüz. Çok güzel olmalı. Sizin yanınızda aksesuar vardır. Son fotoğrafımızın çekildiği sırada avukat kıyafetlerinin bulunması gibi yani, hatırladınız mı?
Evet, bu sefer sizin için özel bir şeyler getirdim.
Şuna bakın, bu çok güzelmiş. Kalpten bağlanan bir birliktelik için kalpten daha iyisi olmazdı.
Biraz daha yaklaşın.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Yeter bu kadar. Ne oluyor burada? Neler oluyor? Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Biz burada tamamen yanlış olan bir şeyi kutluyoruz. Farkında değil misiniz? Ve bu kesinlikle yanlış. Burada olan her şey yanlış. Bunların hiçbiri doğru değil. Ve ben artık bunları görmekten tam anlamıyla iğreniyorum amca. İğrenç.
Bu yanlış mı? Bunda yanlış olan nedir? Bir karı koca kendi yıl dönümlerinde fotoğraf çektiremez mi yani Anirudh? Amcacığım sen söyle. Bu yanlış mı şimdi? Neresi yanlış? Herkes söylesin lütfen. Bütün bu olup bitenler yanlış mı şimdi?
Evet, doğruyu söylüyor. Kesinlikle doğru. Evet, doğruyu söylüyor. Kesinlikle doğru.
Kesin doğru söylüyor.
Görüyorsun ya kocacığım. Buradaki herkes bunda yanlış bir şey olmadığını söylüyor. Sen neden böyle düşünüyorsun?
Lütfen onu durdurun efendim. Yoksa Tanrı bilir Bay Anirudh bugün daha neler yapacak. Onu durdurun efendim.
Hayır. Kimseyi durdurmayacağım. Bugün Anirudh herkesin önünde Bondita ile evli olduğunu ve gelinimiz Bondita'nın sadece onun sorumluluğu değil, aynı zamanda onun karısı olduğunu hatırlamak zorunda kalacak. Vazgeç Anirudh. Artık evliliğini reddetmekten vazgeç oğlum.
Amcam bugünün bizim için çok özel bir gün olduğunu söyledi. Birlikteliğimiz artık sonsuza kadar bağlıymış. İkimiz de bir ömür boyu bir sadakat bağıyla bağlandık Anirudh.
Bu daha önce yanlış değildi de bugün mü yanlış oldu kocacığım? Sonsuza kadar sevgi ve sadakatle bağlanmış bir birliktelikten neden iğrendiğini söyler misin lütfen? Bu evlilik kalplerimizle bağlı değil mi? Neden hayatında yokmuşum gibi davranıyorsun?
Gerçeği duymak istemeyeceksin Bondita ama yine de sana söylemem gerekecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.